Birisi Meryem suresinin kırk birinci ayetine gidiyoruz. Allah Azze ve Celle diyor ki: "Vezkur fil kitabe İdris'e innehu kâne sıddıkan nebiyye." Kitapta İdris'i de an. Çünkü İdris sıddıklardandır diyor. Aynı surenin elli altıncı ayetinde Allah Azze ve Celle diyor ki: "Vezkur fil kitabe İbrahim'e innehu kâne sıddıkan nebiyye." Kitapta İbrahim'i de an. Çünkü İbrahim sıddıklardandır diyor. Peki vezkur ne demek? An diyor Allah, an. Nasıl anacağız? Dilimizle sloganlaştırarak mı? Yoksa makamlı makamlı okuyarak mı? Bu ikisinden de bahsetmiyor Allah. Bugün hepimizin bildiği bir güruh var. Bilmem kimleri anma günü düzenlenir mesela. Bu anma gününün amacı nedir? O kişilerin ilkelerini muhafaza etmektir. O kişilerin hayatından kendilerine ders bulmaktır. O zaman biz de anma işlemi yaparken Allah veskur diyor, gündemleştir diyor, an diyor, İdris'in, İbrahim'in ilkelerine sahip çık diyor. Önce ne yapmamız gerekli? Kim İdris Aleyhisselam? Biliyor muyuz? Bilmiyorsak nasıl gündemleştirebiliriz? Kim İbrahim Aleyhisselam? Eğer bir Cristiano Ronaldo kadar İbrahim Aleyhisselam hakkında bilgi sahibi değilsek nasıl gündemleştirebiliriz? Gündemleştireceğiz ama nasıl gündemleştireceğiz? Bugün İdris Aleyhisselam'ı anlatan kaç tane animasyon filmi var? Çocukların kahramanı Vikingler mi? Yoksa Ashab-ı Kiram'ın mücahit şahsiyeti Halid bin Velid radıyallahu anh mı? Bugün bizler kimleri örnek alıyoruz? Sorun ne? Sorun onlar Veskur'u anlamışlar. Gündemleştirmişler. Hayali karakterlerin bile dizilerini, filmlerini yapmışlar. Bugün İbrahim Aleyhisselam deyince aklımıza ne geliyor? Bir bıçak almış eline, vurmuş kesmemiş, vurmuş kesmemiş. Bunu mu anlıyoruz? Yoksa İbrahim Aleyhisselam deyince tağutların karşısında davası için mücadele eden ve her şeyini feda eden bir şahsiyet mi anlıyoruz? Kaç tane çocuğun kahramanı İbrahim Aleyhisselam, kaç tanesininki Iron Man? Arada büyük bir fark var. Bu fark da gözle görülünce bakılıyor, kuş bakışı baktığımızda da bu mesafe gitgide açılıyor. O zaman bu vezkur ayetini önce idrak edeceğiz. Anmamızı istiyor Allah Azze ve Celle. Hangi özelliklerle anmamızı istiyor? İnnehu kâne sıddıkan nebiyye diyor. Anma işlemi gerçekleştireceğiz. Bu anma işlemi innehu kâne sıddıkan nebiyye parantezinde gerçekleşecek. O zaman bu anmanın bize bakan iki tane yönü olacak. Birincisi, Allah'ın anmamızı istediği kişileri sürekli bir biçimde toplumun zihninde canlı tutacağız.
Gerek diziyle, gerek filmlerle, gerek sosyal medyayla bunu yapacağız. Bakınız, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şiir söyleyenler için dedi ki, bir insanın karnına irin doldurması şiir söylemesinden daha hayırlıdır dedi. Allah azze ve celle Kur'an'da şairleri yeriyor. Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şairi var. Hasan bin Sabit radıyallahu anh. Ne diyor Hasan bin Sabit'e Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Hasan, hicvet, hicvet, Cibril de seninle beraber diyor. Demek ki ne yapacağız? O açılan batıl cepheleri hak ile doldurmanın yöntemini bulacağız. İkincisi, Allah'ın anmamızı istediği kişileri hangi özellikleriyle anmamızı istedik, istediyse o özellikleri kendimiz ve toplum nazarında korunması gereken ilkeler haline getirmek zorundayız. Yani şunu diyeceğiz. Falancaların bir ilkeleri var. Hepimiz biliyoruz. Biz de diyeceğiz ki İbrahim'in ilkeleri de var aleyhisselam. İdris aleyhisselamın ilkeleri de var. Biz de bu ilkeleri korumak için mücadele ediyoruz mesajını vermemiz lazım. İnnehu kâne sıddıkan nebiyye. Bu ilkeler ışığında Allah diyor ki gündem oluştur. Demek ki bizim gündemimizde bugün ne var? Doğruluk var. Diziler değil, Şampiyonlar Ligi finali değil, filmler değil, siyaset değil. Gündemimizde ne var? İnnehu kâne sıddıkan nebiyye. Kur'an'ın belirlediği bir gündem var. Çünkü biz cahiliyenin bize belirlediği suni gündemleri değil, Allah Azze ve Celle'nin kıyamete kadar belirlediği sabit olan gündemi takip etmek zorundayız. Mümin bir bakış açısı yakalar, yakaladığı bakış açısı da Kur'an'ın perspektifindendir. Allah Azze ve Celle sıddıklığı iki kişinin vasfı olarak anlattı. Kim bu iki kişi? İbrahim Aleyhisselam ve İdris Aleyhisselam. İbrahim Aleyhisselam için ne diyor Allah Azze ve Celle? Halilim diyor. Ne demek halilim? Dostum diyor ama özel dostum diyor. Velim demiyor, halilim diyor. İdris Aleyhisselam'dan bahsetti. Peki kim İdris Aleyhisselam? Yine Meryem suresindeki ayetlerden okuyoruz. Makamı yüksek bir nebi. Bakınız, Allah Azze ve Celle haliliyle makamı yüksek bir nebiyi sıddıklık üzerinden bize anlatıyor. Demek ki bu sıddıklık kavramını anladığımızda pek çok şeyi halletmiş olacağız.